Xmax 400 debriyaj bakım, temizlik ve debriyajlarının yağlama. Komple şanzıman, debriyaj CVT sistem sökülüyor. Şu şekilde sertleşmiş, parlamış balataları zımparayla hafif bir şekilde böyle temizliyoruz. Balataların tasın daha iyi tutunabilmesi için tekrar bunları da zımparayla temizlememiz gerekiyor. Bu parlaklık ve kayganlığı gidermemiz lazım çünkü balatalar tasa tutunsun. Tutunduğu zaman da şu mile hareket verecek, o da tekeri çevirttirecek.